Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu da benim eke Arap dişi. 2 yaşını doldurdu. Bunu da bahçeye getirdim. Bir de ekeliğini göreyim diye. 2-3 çift yavrusunu aldım. Yeni yeni antrenman veriyorum. Ham da 10 gün falan oldu uçurmaya başlayalım. Bakalım ne yapacak. Evet, uçmaları, gezmeleri çok güzel. Aslında bunu kuşla uçurmak lazım. Birkaç gün ama o zaman da çok yükseğe gidiyorlar. Atmaca alma ihtimali çok yüksek. Burada atmaca kaynıyor zaten. Kılıç kanat. Evet, bakın şöyle çok esnek, güzel kanat çeken bir hayvan. Evet, orada patladı. Görünüyor mu? Görünüyor herhalde. Bir 10 dakika uçsun, kuşları açacağım. Yere bakalım dayanabilecek mi? Birkaç tane kurtarır diye umut ediyorum yani. Evet. Şöyle kendini sıka sıka uçuyor. Böyle gitti. Evet, attı. Altına şimdi 7 tane kuş açtım. Evet, gücünün yettiği kadar. Gücü yetmiyor. Eski kuşçular şeydir. Yattığı kadar uçması lazım derler kuşun. Ama bir kuş yattığı kadar, zaten bu yavruluğunda 2 ay uçtu. Geriye kalıyor 22 ay. 22 ay uçursak bu kuş havada ölür herhalde. Evet, 15 dakika anca uçabildi. Bence inecek şimdi. Biraz sıkıştırsak aslında daha çok uçar ama vakit yok. Başka kuşlar uçurmam gerekiyor. Hani bundan bir şey beklemiyorum. Bu sadece antrenman alsın diye şey yapıyorum. Kendinden geçti hayvan.
Evet arkadaşlar. Hayvan resmen kendinden geçti ya. Kıpırdayamıyor. İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşım atarsanız sevinirim. Hayvan bayılacak neredeyse ya. Attığı 5 takla.